Aktif hastalıklarla iç içe olduğumuz için e, ara ara test yaptırıyorduk. O gün de bir test yaptırayım dedim e, ve maalesef ki pozitif çıktım o gün. E, nereden kapmış olabilirim? Burada e, askere giden gençlerimizden numune alıyoruz. Bazen işte hasta yakınlarından, temaslardan numune alma işlemlerimiz var. E, zannımca oradan bulaştığını düşünüyorum. Oradaki o psikoloji bile insana yetiyor. Dört duvar arasında tek başınasın. E, kimse yok. E, bazen işte eş dost seni arıyor. Telefonda konuşuyorsun, ediyorsun. E, herkesin sorduğu bir soru var. Bir isteğin var mı? Verdiğin tek cevap var. Dua bekliyoruz diyorsun. Başka çünkü hiçbir şey e, bekleme şansın yok. Ziyaretçi yok. Kimse gelip gitmiyor. Sadece zaman zaman sağlıkçı arkadaşlarımız, hemşire arkadaşlar, doktor arkadaşlar bir kontrol amaçlı ilaçları vermek üzere uğruyorlar. Onun haricinde sürekli tek başınasın. Lütfen en başta kendiniz için, sonra sevdikleriniz için önemseyin bunu. Yani nereden geldiğini bilemezsin. Evet, ben burada hani numune falan aldık, ondan kaptığımı düşünmekle birlikte yüzde yüz bir hastadan kaptım anlamı gelmiyor. Belki bir kapı kolundan, belki sokaktan yan yana geçerken sosyal mesafeye uymayan bir insandan kaptım. Çünkü e, hiçbirimiz maalesef ki o ciddiyette değiliz. Herkes bir maskeyi koluna takma, çenesinin altına takma, boynunu asma e, modası var. Bu e, hiç doğru bir hareket değildir. En başta kendiniz için, sonra sevdikleriniz için sağlığınızı önemseyin. Çünkü bir anda gidiyorsun. Ve ben sonucumu öğrenirken arkadaşlarla aşağıda bahçede oturmuş çay içip sohbet ediyorduk. Laboratuvardan beni aradılar. Hocam pozitif çıkmışsınız dedi. Ve bir anda çevremdeki insanlar böyle bir kaçıştı hemen. Uzaklaştı insanlar. Anında tek başına kalıyorsun. Anında. Herkes çünkü kendinden korkuyor. Can tatlıdır. Yani bunu yaşamaya hiç gerek yok. Yani bunları, e, bu işin ciddiyetini anlamak için bu psikoloji yaşamaya gerek yok.
Ağzımızda tat yoktu. Sorunumuz oradan dolayı gittik hastaneye, acile.
Ne zamandı?
İlk, e, Nisan altısı. O gün saat iki buçukta burada oraya gittik. Orada da tahliller, işte tomografi çekildi. Tahliller yapıldı. Koronavirüs olduğumuzu söylediler. Hastaneye yatışımızı yaptılar. O akşam da yoğun bakım alındık. Bir akşam kaldım yoğun bakımda. İlaç tedavisine başladılar zaten. Gider gitmezle. Ondan sonra servise çıkarttılar.
Yani bir akşam kalmıştım yoğun bakımda. İlaç tedavisi devam etti. on beş gün hastanede kaldım. Evi düşünüyorsun, aileni düşünüyorsun, çocuklarını düşünüyorsun, iş yerinde arkadaşlarını düşünüyorsun. Acaba onlarda bir şey var mı yok mu? Onların sıkıntısını da yaşıyorsun ister istemez. İşte onlar da öbürsü gün sağ olsunlar e, tahlil yapıldı. Onların da şeyler yapıldı, sürüntüden bakıldı. Bir şey çıkmadı Allah'a çok şükür. İşte eczanemizi kapattık. Bir, bir hafta kapattık o olayın peşinden. Ben hastanede, tabii ondan sonra da çocuklar on dört gün karantinada kaldılar elemanlar aynı şekilde. Üzülüyorsun, bunalıyorsun, elden bir şey gelmiyor, çıkma şansın yok, gitme şansın yok bir yere. Tedavi oluyorsun.
Pandemi süreci geliştiği için bizim e, yoğun bakımımız pandemi, e, yoğun bakım olarak Covid olarak hastalara bakmaya başladık. E, baktıktan sonra belli bir e, süre, bir hafta sonra Covid'e maalesef ben de yakalandım. E, gerekli ekipmanlarımız vardı. Yani herhangi bir eksikliğimiz yoktu. Ama buna rağmen bütün sosyal izolasyonlara, e, sosyal izolasyonları yapmamıza rağmen tekrardan bu e, hastalığa maalesef ben de e, yakalandım. Covid'e yakalandıktan sonra bütün semptomları maalesef e, geçirdim. E, ilk bulgularımı kas e, ağrıları başladı bende. Sonrasında ateş yükselmesi oldu. Tabii e, bunu semptomlar başladığı gibi hemen e, akciğer, e, şey, acile başvurusu, başvurumu yaptım. Başvurudan sonra tomografi çekildi. Tomografide buzlu cam görünümü başladı bende. Sonrasında test yapıldı. İlk testim negatif çıktı ama ikinci testim pozitif çıktı. Sadece eşim biliyordu ve e, bu süreci beraber atlattık. Yani eşimin e, bana karşı olan işte yememe, içmeme ve ilaçları düzenli kullanmama çok yardımcı oldu. Eşim de bir sağlık personeli olduğu için bu süreci çok güzel atlattık. E, bu süreçte hani e, açıkçası hani ölüme bir adım yakınsınız. Ama bunu e, mücadelenizi bırakmıyorsunuz. Çünkü sonuçta sizi bekleyen kapınızın önünde bir on metre ilerisinde sürekli yanınızda duran bir eşiniz var. E, aileniz var, arkadaşlarınız var. Bu süreçte ilk önce onları düşünüyorsunuz aslında. Kendinizden vazgeçiyorsunuz. Çünkü size bir şey olduğu zaman geride kalan sevdiklerinizde aslında üzülmesini, e, üzülmesini istemiyorsunuz. E, bu süreç çok etkiledi. Manevi açısından bu aşırı bir süreç oldu. Ve beni aşırı yıprattı bu süreç. İnsanlar aslında yaşayanlar bilir.
Ee, yaşamayanlar bu süreci hani e, aman bir grip gibi atlatırıp geçerim diyorlar ama çok yanlış düşünüyorlar. Ama yaşamayanlar, hala da maske takmayanlar ve hala da sosyal mesafeyi korumayan arkadaşlar ya da insanlarımız maalesef var. Bu süreçte e, kendileri e, dokunulmaz hissediyorlar. Ama aslında dokunulmaz değil. Hiçbirimiz dokunulmaz değiliz bu konuda. Maalesef virüs bizi bulabiliyor. İstemediğimiz bir yerde bulabiliyor ya da görmediğimiz bir yerde görebiliyor. Şimdi bir savaşta dünya. E, savaşta karşıda savaştığın kişiyi görebilirsin. Elinde silah olur. Onu mücadele kazanabilirsin ama Covid öyle değil. Görmediğin bir düşmanla savaşıyorsun. E, o düşmanı yenmek için de e, sadece yapmamız gereken tek üç tane kural var yani. Bir buçuk metre mesafede olacaksınız. Maske takacaksınız ve temizliğinize çok dikkat edeceksiniz.